Sakin ol delikanlı. <laughs> Gel otur. Otur. Evet. Bekliyoruz. Gelecekler mi? Gelecekler tabii lan.
Babam işten geldi, bize dondurma aldı.
Evet. Oğlum da yayın için hazırlandı. Süslendi biraz. Yakışıklı oldu. Çok yakışıklı zaten. İyiyim Bobby, sen nasılsın?
Tek yazı yazdı. Ama
Evet, yakışıklıymış diyor. Yakışıklı olmuş diyor.
Bir kişi geldi.
Kral oyunda.
Bir kişi geldi. Bir.
Yağız ne yapıyorsun diyor. Sana diyor Yağız ne yapıyorsun diyor. <clears throat> Konuşsana oğlum.
Arkadaşım uyuyacağım.
Niye çıktın o zaman canlı yayına? İyi iyi abisi, sen ne yapıyorsun? <laughs>
Neden 5 kişi?
Neden 5 kişi? Daha çok kişi gerek. Değil mi?
Hı hı. Ezan okunuyor.
Ezan mı okunuyor? Evet. Aziz Allah. Celle Celaluhu. <clears throat>
Birisi.
Evet gençler.
Ay.
Yeni videoları nasıl buldunuz? İyi miydi? Salamlı olanı değil, o birilerini. Yeni yeni video atıyoruz. Salamı bırakın artık. <laughs>
Sana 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 sana.
Salam arada sırada. Yine atacağız ama. Dur oğlum, oynama onlarla.
Bu daha güzel.
Sık sık atılmaz değil mi salam?
Hı?
Daha dönen salam videolarımız var. Onlar bir bitsin, birazcık yükselsin. <clears throat> Evet, hoş geldiniz. Yeni videoları nasıl buldunuz? Beğendiniz mi yeni videolarımızı? Ya sen beğendin mi? En çok hangisini beğendin? Hadi söyle bak. O dondurma taşıyordun ya onu mu? Yoksa tengene tengene tengeneyi mi?
Tengene tengene.
<laughs> Tengeneyi mi beğendin?
Hı hı.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Neden kimse gelmiyor? Geliyor işte, 31 kişi oldu şu anda.
<laughs> Geldi.
Aha, adaşı da geldi. Bak kimse gelmiyor dedim, herkes geliyor.
Kaç kişiyiz? Bir, kaç kişiyiz? Bir, iki, üç, dört, beş,
Oradan buradan sayılmıyor. Şuradan 50 kişiyiz.
Evet.
50 kişi olduk şu anda.
52. Hangi 55? 0 52. 52.
Galatasaray'ı bu seviyor.
Uy, çok güzel.
Merhaba. Evet. Aleykümselam, hoş geldiniz. Küçük kızı üçümüz çektik değil mi? Üçümüzün çektiği küçük kız videosu vardı ya, hatırladınız mı?
Hı hı. Ya sen saçını ne yaptın? Şurada.
Krem.
Bir de ne vardı?
Hı?
Son videolarımız ne? Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bir tane sen çekmiştin tabii.
Kızın üstü sende de var. Kızın üstünden giyiyorlarmış. Galatasaraylı var mı? Var. İşte bu. Bu Galatasaraylı şu. Şu Fenerbahçeli. Şu da Fenerbahçeli. <laughs>
Yaz bir keresinde bana sormuştu ki sen Fenerbahçeli ol, ben Galatasaraylı olayım.
Yaz hasta mısın sen? He? Sana diyorlar, hasta mısın sen?
Hı hı.
Hı hı, neyin var?
Sesim kısık bak.
Neyse ben kaçar.
Evet, güle güle.
Hadi kaçar.
Aleykümselam. Azerbaycan'a da selamlar.
Eğer
Bizde Beşiktaşlı da var. Ablası da Beşiktaşlı. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Büyük ablası da Beşiktaşlı. Şöyle çekeyim mi? Hı.
Hı hı.
Oldu mu?
Beşiktaş. Bu gerizekalı.
Rahat mısın? Kimseye öyle bir şey söylemez. Saçmalama.
Ama işi Galatasaraylı.
Öksürüyorsun diyor. Öksürüyorsun, hastasın diyor. Geçmiş olsun diyor sana. Git hadi ilacını iç. Koş. Türkiye'de yavaş yavaş kararıyor.
Daha yeni başladık ya baba. İşte kapatmak istiyor.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Yemekte taş pişirdi bana bu. Çok fena bu. Çok.
Taş yesin. Çünkü taş için.
İsim Faruk. Ankara'da oturuyoruz gençler. Hep yorumlarda soruyorsunuz Ankara'da. Ejderha Kral güle güle. Engellendin.
Ben keşke bassaydım.
<clears throat>
Çelik 30 aldık.
Akıllı saat ham.
Benim adım Faruk, Faruk. Bununki Yağız. Gaga aldım geldim bunlara değil mi? Ne aldım size lan?
Karga.
Karga mı? <laughs> Gaga almadım mı oğlum?
Aldım.
Ne aldım gaga?
Baba biliyor musun fotoğrafında gargaları eline almışım.
Yaş 42. Ne aldım ben sana, ne aldım?
Ama
Abu bu. <laughs>
engelle. Ben hangi ben anlatsaydım?
Engellendi. Tamam, engellenen engellendi.
Başka engel.
Oğlum seni engelledik. Sen bir daha nasıl yazabiliyorsun lan? Bir dakika dur. Hı.
Heh, bak. Bak doğru yere bas.
Benim adım ne diyor? Ne bileyim, vitamin gübre tarım AŞ yazıyor. Kaç tane hesabın var oğlum senin ya? Engelle engelle bitmiyor. Bot musun nesin?
Bot mu? Bot ne baba?
Kalp yapalım hadi. Düzgün konuş lan.
Bekleyin şu adaya bakıp geleyim.
Ne bileyim, bir tanesi sürekli bir şeyler yazıyordu. Engelle engelle gitmedi. 3 kere çıktı. Çünkü Karslıyım. Soyadım da Çelik. Bizde saklayacak bir şey yok. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ramal. Ben mi kaynakçıyım? Karslıyım, Karslı. <clears throat> Evet, hiç like atan yok. Beğenen yok. Yayını da beğenin de paylaşın. Daha fazla kişi gelsin. Domaniç'e gelsene mi dedin? Anlamadım.
Ankara'da yaşıyorum. Merhaba.
Ne yazmış? Okuyalım.
Yayını paylaşmışlar. Teşekkürler. Yayını paylaşın, videoları beğenin, yorum atın.
Baba şuna bassana. Baba şuna bassana.
Ya basma, otur sen bir.
<laughs>
Otur. Katılacağım mı yani? O yüzden değiştirdim şeyi. İnterneti değiştirdim. Aleykümselam, hoş geldiniz. 15 binin üstünde. Çok tatlı. Çok tatlı demişsin.
Kapatsak olur mu?
Yayın şu anda dondu mu? İnterneti değiştirdim. Adın ne diyor sana?
Hı?
Benimki Faruk, bununki Yağız. Yayın şu anda iyi mi? Donuyor mu yoksa normal mi? Bakalım. Donmuyor.
Hı hı.
Tamam. Donmuyorsa iyi. Yasin çok tatlı mı? Yasin çok tatlıymış.
Yasin kim?
Tanımıyorum ki. Meryem Yasin'i seviyormuş.
İptal et. İptal et. İptal et.
Bağış atayım mı demiş. Bağış nereye atılıyor?
İptal et.
Bana atılıyor mu?
Hı? Baba sen yayını kapatsın.
Bağış yapılmıyor herhalde bize ya.
Baba canlı yayını kapat.
Salam salam, yeter artık, başımızı şişirdin ya.
Canlı yayını kapat.
Canlı yayınlar aslında her gün geliyor da işte bazen yoğun oluyorum, işlerim yoğun olduğu için.
Hadi, hadi kapat, hadi kapat.
Teşekkür ederiz.
Kapat, kapat.
Siz de çok tatlısınız.
Hadi kapat.
Katıl butonu eklemen lazım. Daha olmuyor, öyle oluyor mu bilmiyorum ki.
Bak bir.
Yok herhalde ya bizde. Daha yok. Neyse, düşünmeniz yeterli.
Baba. Şey.
Ya senin soyadın ne diyor?
Çelik.
Çerlekmiş.
Daha buradayız ya. Acelemiz yok. Yaz bitirmeye çalışıyor da. Katılmayacaksan git lan. <laughs>
Ama babam arkadaşlar babam yeni işe başlayınca
Aleykümselam, hoş geldiniz. Kaç yaşım var diyor. Kaç yaşım var benim? 42.
kesin Ecrin yeni bakıyordur.
Kim bakıyordur?
Ecrin.
Ecrin'in nereden çıktı? Şimdi de Ecrin'e mi taktın lan?
He.
Azra'yı bıraktın, Ecrin'e mi taktın oğlum?
He. Ama Eymen ay Dudi bir Türkiye.
Dondurma yiyor. Şey öksürüyor böyle.
Anne bak yok.
Sen dondurmayı yedin değil mi?
Dudi sevmiyorum ya. Bir yumruğu koyarsan ağlamaz.
<laughs> Lan anlatacağım diyor, beni döveceksin lan.
<laughs>
<laughs>
Dudi yaramaz ama.
İzliyorum şu anda Fas seni. Yaz hastaymışsın git hastaneye diyorlar.
Hı?
Ronaldo'yu seviyoruz biz.
Hastaneye gidiyorum.
Sen git hastaneye, ben yayına <laughs> devam ederim oğlum. <laughs> İlaçları var, içiyor. Öksürük şu bu filan. Yasin Çelik. Fas ben izliyorum şu anda, ne oldu ben anlamadım. He. Kanala abone olun diye bir şey çıktı. Göster dedim ama göstermiyor. Niye? Herkese göstermiyor. Ne diyor? Gördüm gördüm.
Aldım. Aldım.
Yaz. Ne yapıyorsun?
Bak top oynuyor.
Top mu oynuyor? Yayın sırasında top mu oynuyor? Hadi gel hoşça kal diyelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Buraya gelmen lazım.
Hı?
Buraya gelmen lazım. Tamam gel, buluruz sonra gel.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Ne yazdınız be?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Videolarımızı beğenin. Evet.